Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
E, el salla, kameraya el salla.
Merhaba. Niye konuşmadı?
Kamera konuşmaz çünkü biz konuşuyoruz.
<laughs> Herkes iyidir umarım.
Az önce küçük bir kriz yaşadık.
Ali.
Normalde bu hafta yayınlayacağımız videoyu render alırken birazcık zorlandı Gül Hanım.
Yiyebilirsin oğlum.
O yüzden biraz üzgün.
Telefondan hazırlıyorum çünkü bir daha telefondan hazırlamayacağım. Telefonda hep bunu yaşıyoruz. Ee, ve bir tabletim olmadığı için e, Mutlu'nun boş zamanlarını bekliyorum ki bilgisayar bana kalsın. Ben de bilgisayarda hazırlayayım. Yoksa mecbur telefonda hazırlamak durumunda kalıyorum. Selektör yedim. Bir sağa geçeyim. Hız sınırımız şu an seksen iki mi?
Hız sınırımız seksen iki.
Güzel. Sabitleyelim. Tamam. Arkadaşlar geçen hafta bir kır, kır düğünü değil, e, köy düğününe gitmiştik. Samsun'da, Salı Pazarı'nda. Orada bizi bir e, çift kendi restoranlarına davet ettiler. Restoran da değil de kafe gibi aslında, değil mi?
Evet.
Yakakent'te burası da. İşte mutlaka bekleriz dediler. Biz de tabii ki bu teklifi değerlendiriyoruz ve bugün gidiyoruz şimdi oraya. Yakakent Sinop'a yakın. Bayağı Sinop'a doğru gidiyoruz şu anda.
Baya bizim için bir buçuk saat falan mesafede. Şu an
Hayır, bir saat mesafe.
Ha, evet.
Evden baktığında bir buçuk. Tamam.
Şu andan bir saat olabilir ama evden bir buçuk saat.
<laughs> kırk beş dakika şu an.
Evet. Evet.
Tamam. Sinop'a doğru gidiyoruz yani, öyle farz edin. Samsun Sinop arası gideceğiz. Sinop'a doğru da çok güzel yollar varmış. Onları da hem birlikte keşfederiz sizinle. Böyle deniz kenarından tatlış tatlış gideceğiz bakalım.
Bugün bayağı bir geç uyandı ev ahalisi. Değil mi?
Ben dün akşamdan beri, çünkü Mutlu biraz rahatsızdı, boğazı ağrıyordu. Her zamanki gibi. Ee, ben de
Ama her zamanki gibi de hani e, doktora gidiyorum. Doktor diyor ki evde bir çocuk var mı diyor. Evet diyorum.
Evet.
Okula gidiyor mu? Evet, kreşe gidiyor. O getiriyor işte hastalıkları diyor. Hani e, sürekli birinci gün Mustafa öksürmeye başlıyor. Ertesi gün benim boğaz şişiyor.
Evet, evet.
Hani böyle ve Gül'e bir şey olmuyor. Gül Azrail'le anlaşması var biliyorsunuz ki o kendisi.
<laughs>
Küçükken arabanın altında kalmış, dördüncü kattan düşmüş.
Evet.
Yani bir şey olmuyor. O yüzden Gül'de sıkıntı yok.
Evet. Bayağı kamyon geçti üstünden çocukken de. Neyse, böyle değişik anlaşmalarımız var bizim. Ya bana çok bir şey olmuyor. Biraz güçlüyüm san-, sanırım o anlamda. Neyse, dün akşam herkes uyurken sen de erken yattın diye Mustafa da yattı. Ben böyle birkaç saat render almaya çalıştım. O videoyu ç-, çıktısını almaya çalıştım işte. Alamadım. Umarım alabilirim çünkü güzel oldu yani. Üzüleceğim. Şu an üzülmüyorum,
Aa, bir tane
Üzülmeyeceksin.
<laughs>
Hayır,
daha geldi baba.
üzüleceğim.
üzülmeyeceksin.
Üzülmeyeceğim, tamam, çağırmıyorum.
İptal.
Ali, Ali. Bir tane daha geldi.
Efendim anneciğim? Ne geldi?
Ne geldi?
Bak.
Kamyon mu?
Ben bakamıyorum şu an.
Niye?
Ben araba kullanıyorum.
Bana göster. Hani? Aa evet. Gördüğüm bilmiyorum.
Bir top yiyorum ben.
Lollipop yiyor Mustafa arkadaşlar. Sağlıklı lollipoplar. Gül fren yap istersen.
Bu niye fren yapıyor?
Yeşili kırmızı sandı bence.
Allah Allah.
Evet. Kırmızı yanıyordu, hızlı gidiyordu. Yeşil yanınca yavaşladı.
<laughs>
Bazen bende de oluyor öyle. O yüzden anlıyorum trafikteki insanı.
Yeşil ama yani.
E, olabilir, insanlık hali. İnsanlar şaşırabilir bazen. Yapay zekaya bile böyle tekerleme, bilmece falan sorunca o da şey oluyor. O bile ya, şaşırıyor bazen. Yani biz de şaşırabiliriz bence. Trafikte çok hoşgörülüyümdür. Kimseye korna çalmam. Kimseye küfretmem. Kimseye bağırmam.
Geldik biz.
Ama yanımızda biri var.
Geldik biz.
Dün camdan kafasını çıkarıp
Çok az kaldı. Çok az kaldı anneciğim.
Neden gelmedik?
birilerine atarlanıyordu.
<laughs>
Mikrofonu Mustafa'ya takalım diyordum bir de. Şu an hiç konuşamazdık yani. Bak arkada şarkı söylüyor, görüyor musun? Sigma Boy şarkısını söylüyor. Şeyi hatırlayanlar var mı? Bir çizgi film vardı. Çizgi filmde bir kurbağa vardı. Şarkı söyleyen bir kurbağa. Bunu bulup para, çok para kazanacağını düşünüyordu adam. Ama kurbağa hiç susmuyor. Sürekli şarkı söylüyor. Sürekli şarkı. En sonunda bir inşaatın temeline gömüyorlardı kurbağayı. Orada şarkı söylemeye devam ediyordu.
Bu kötü bir örnek oldu.
Ben böyle konuşamam ki. Polatlı'da efsane
Bir daha denesene.
Polatlı'da çok güzel gözleme yaparlar. Ve hepimiz yolculuk yapmışızdır. Yol, yolculuk esnasında şu tabelaları görürsünüz. Gözleme evi. İşte bilmem ne gözleme evi falan. Yol üstünde çok olur. Özellikle Ege'ye doğru giderken. Ama ben hiçbir yerde Polatlı'da yediğimin lezzetini bulamadım. Gızırık derler bizim orada. Gızırık. Bilir misin? Gızırık.
Hayır, ne o?
Gızırık tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum ama e, kıyma gibi ve annelerimiz onlardan çok güzel iç hazırlarlar böyle soğanla falan karışık. Önce onu pişirirler. Sonra gözlemenin içine onu yaparlar. Efsane olur. E, ıspanaklı gözlememiz çok iyidir. Patatesli.
Zaten Polatlı'nın her şeyi çok iyi değil mi? Biz ne zaman böyle bir şey hakkında konuşsak Mutlu hemen şey yapar. Aa, Polatlı'nın çok iyidir. O su neyse.
Ya şöyle ama Polatlı arada kalmış. Böyle bütün diyarların ortası gibi böyle. Hani yanında Konya var. Diğer hemen tarafı Doğu. Yukarısı işte Karadeniz.
Polatlı çok ortada kalmış. Dolayısıyla her lezzeti çok iyi yapmışlar. Yani bilmiyorum ama bakıyorum mesela İstanbul'da düzgün kavun yiyen yok. Karpuz yiyen yok. Adana karpuzu mesela Adana'nın meşhurdur. Ama baktığın zaman Polatlı'da da karpuz yetiştiren çok ve çok güzel karpuzları var. Hatta bir yanım var mesela. Babamla mal götürdük bir yere. Kamyonda yanında oturuyorum, ben de küçüğüm. Bir tane tarlanın yanında adamlar tarlada tarla bir şeyler yapıyorlar. Karpuz tarlası. İndik, iki tane alabilir miyiz dedik. Adam dedi ki süreceğiz zaten, topla ne varsa topla dedi. Yani boş karpuzu tarlada bırakmışlar biraz. Beyaz karpuz ya, böyle yarısı beyaz yarısı yeşil dersiniz, hani bunun yüzüne bakmazsınız. Markette görseniz almazsınız. Ama öyle bir kırdık bir tanesini oradan bir yiyelim dedik. Bıçak yoktu yanımızda. Öyle bir lezzet yok. Adam da izin verdi. Bütün kamyonu doldurduk. Toplayabildiğimiz kadar babamla birlikte topladık. Gittiğimiz yerde dağıttık tabii. Herkes kapış kapış aldı. Hayatımda öyle bir karpuz yemedim. Aynı şekilde zaten soğanı meşhurdur. Bu tescillidir yani. Polatlı soğan cennetidir. Doktorundan hakimine kadar herkes soğan eker orada. Çekirdek
Bir park edelim, öyle devam edelim.
göremez yani. Evet, geldik. Neydi buranın adı? Yakakent.
Ha, Yakakent. Yakakent'i çok övüyorlar ya.
<clears throat>
Böyle küçük bir Ege kasabası falan diyorlar.
Hmm. İşte bizi ne karşılıyor? İleride Atatürk heykeli görüyor musunuz? Tam girişe koymuşlar. Küçük bir tatil kasabası gibi burası. Çorbacı.
Nereye gidiyoruz biz?
Belediye başkanı doktormuş, biliyor musun?
Ha.
Hı.
Orada herkes var mı orada?
Şaşırdım. Evet. Burada herkes var. Buraya geldik.
Buyurun, buyurun amcacığım.
Burası mı?
<clears throat> Evet oğlum, burada yemek yiyeceğiz.
Ben nereye benzettim ilk girişte? Çınarcık.
Yalova.
Bayağı Çınarcık'a benzettim.
Harbiden Yalova'ya benziyor burası.
Burası Yalova Çınarcık bildiğin. Geçeyim mi?
Geç.
Lök diye durdun ama.
Dur.
Dakika bir gol bir.
Geç. Geç.
Geldik mi?
Geç geç geç. Telefonla konuşuyor.
Geldik mi?
Evet dur, dikkat.
Aa! Ah kuçu kuçu çok ani çıktın.
Köpek var, köpek.
Ne oldu?
Niye öyle heyecanla kaçıyor?
Köpek çıktı annem birden.
Hadi hani görmedik.
Git geçti oğlum.
Gitti ama gitti. Gitti.
Sen olayın olduğu yerlere odaklanıyorsun oğlum. Bir anda olay şu tarafa kayıyor, sen hala oradasın. Olayı takip et. <laughs>
Hayır, takip etmeyeceğim.
Bebe.
O zaman göremezsin.
Etmeyecek.
Ne?
Bak araba çıkıyor küçücük yerden, görüyor musun?
O zaman göreme. Hakikaten. Nereden çıktı bu?
Düşünsene, oraya girmeyi hayal bile edemeyiz.
Oo.
Bak şuradan araba çıktı.
Evinin şeyi mi belki?
Bak.
Aa, yo sokak burası.
Sokak da çok dar ya bu.
Motopark mı?
Hmm, neyse.
Şey hatırlıyor musun?
Oo, manav güzel.
Of.
Manav çok güzel. Bir şeyler mi alsak buradan?
Rengarenk. Önce bir aç karnımızı doyuralım.
Ay evet.
Sosyal ankastremiz bozuldu. Lütfen.
Hadi iniyoruz.
Ne haber? Al.
Alacağız ama böyle yaparsan alamayız oğlum.
İn bakalım. Gel. <clears throat> Çıkamadın mı?
Çıkacağım ama medeniyet. Medeniyet ya.
Ne?
Engelli park yeri ve yanında e, rampa.
Evet.
Harika bir şey.
Evet. Ne tarafa gideceğiz?
Sadece bunu bile özlüyor insan. Haydi bakalım.
Düştük yollara.
Bunu giymek ister misin?
Hayır.
Hava iyi mi kötü mü anlamadım ben.
Ha- hava bayağı iyi. Hafif esiyor ama çok rüzgar var. Bu yazın ortasında Gül montla çıktı tabii.
Ben mont giydim. Bırakayım mı? Biraz esiyor gibiydi de demin.
Ha, al, belki sahil esiyordur.
İyi tamam aldım.
Hadi ilerle bakalım. Yakakent. Bakalım nasılmış. Burada cıvıl cıvıl insanlar, çocuklar oynuyorlar.
Gel buradan gel.
Bir toplumdaki medeniyeti kim belirler? Çocukların özgürce sokaklarda oynuyor olabilmeleri.
Uhu. Ve babalarının ayaklarını ezebilmeleri.
Evet.
<laughs>
Bak Atatürk.
Evet, Atatürk var.
Atatürk. Selam ver Atatürk'e. Merhaba Atatürk. <laughs> Bay bay.
Çeken akıntı diye bir şey var. Bunun bir diğer adı da rem akıntısı. Kenarlardan akıntı geliyor, ortadan akıp gidiyor. Ona direnemiyorsun. Seni alıp götürüyor direkt. Coğrafi olarak çok güzel ama sosyal olarak biraz pasif kalmış bir şehir değil mi?
Nereden biliyorsun?
İlçe. Çünkü hiç turistik turistik mekanlar göremiyorum.
Yo, gel gel az kaldı. Ama buradaki insanlar zaten dışarıdan çok insan gelsin, yabancı aramıza karışsın istemiyorlarmış, biliyor musun?
Ha, bir de öyle bir mevzu var değil mi?
Daha kendi halinde yaşamak istiyorlarmış zaten. Ballı Baba mı?
Bak şuradan bile giriş yasaklamışlar bak.
Meşhur.
Oraya girdiğinde direkt akıntı alıp götürüyor muhtemelen seni.
Yasak mı burada? Ha, burasıymış bak.
Evet.
Bol merdivenli. <laughs> Dışarıda oturabiliriz ama değil mi?
Gel şuradan dolanıp geleyim.
Aha.
Çok güzel.
Ha bak geldi. <laughs>
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Merhabalar. Nasılsınız? <laughs>
İyiyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet.
Sakin. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Ee, biz nereye oturalım?
Ben seni kucaklarım, çıkabiliriz. İç, içeriği de görelim.
Çıkar mıyız? Gel Musti, içeri giriyoruz.
Gel.
Sen nasıl çıkacaksın annem?
Oğlum çek elini.
Siz Mustafa'ya yardım edin, evet.
Ev değil anneciğim. <laughs> Kum mu girdi? Tamam, kumları çıkarırız o zaman.
Ha, kum girdiyse çıkarabilir. Herkes burada denize girer.
Rahat rahat giriliyor burada.
Evet, çocuklar giriyor, gençler, herkes giriyor.
Ha. Biz sanki girilmez gibi algıladık, konuştuk biraz.
Ya şey.
Ha, yok yok, denize giriyorlar da bugün biraz deniz dalgalı olduğu için e, biraz şey yani kimse yok.
Hmm.
Gitmiyor.
Vallahi çok mutlu olduk ya.
E, mus
Böyle eşim sizi hemen fark etti.
Bu niye gitmiyor bu?
Ya.
Evet.
Aa,
Bu
<laughs>
aa dedi bak geliyorlar dedi.
niye gitmiyor bu?
Ya aklımıza koymuşken yapalım,
Bunu böyle basıyorsun.
Evet.
ertelemeyelim dedik.
Evet.
Buraya böyle basınca
Erteledikçe kalır çünkü.
Evet.
onu ben yapamıyorum ama
E, Mustafa çok acıktı ya. Biz hemen bir şeyler yiyelim bence.
Hemen hemen baş.
nasıl bir şey yapalım?
Hı hı.
Gözleme mi istersiniz yoksa e, kahvaltı gibi bir şey isterseniz nasıl
Şey,
A- Ya şey de ol- bu kahvaltı ve gözleme gibi bir şey olabilir ya.
olsun? Tamam, ortaya şöyle kahvaltılık koyayım, bir de gözleme yapayım size.
Ortaya. Aynen. Aynen öyle. Yapışmıyormuş o.
Niye?
Bak değişik oyuncaklar da var burada.
Böyleymiş.
Sever
Aa
Bak bak.
misin bilmiyorum.
bak başka da var.
Bak bakalım.
Güzel mi?
Neymiş onlar?
Başka var mı?
Yok, başka yok artık.
E, abartma sen de.
Sen bana güloş mu dedin? Güloş mu dedin bana?
Ee, hayır.
Tamam. Anneciğim söyler misin? Gözlemeni neli istiyorsun?
Ee, karpuzlu.
Karpuzlu. Başka? İyi ki dışarıda oturmamışız biliyor musun?
Şey. Evet.
Hem çok rüzgarlı hem de buradan izlemesi daha keyifli.
Evet.
Evet.
Birazcık da kıymalı alayım.
O peynirli mi? Bakayım. Bu peynirli. Bu?
Evet.
Hmm.
Biraz evet.
Aralara koyalım bunları.
Evet. Şöyle.
Bunları at. Alırız tabaklarımıza.
Evet arkadaşlar, tadıma başladık.
Hmm.
Nasıl ilk izlenim?
Çok güzel.
Niye kurt geldi buraya?
şimdi biz bir çocuk gördük değil mi? Böyle bir hani kaybolmuş gibi havası var diyelim ki.
Yani dinleniyor burada. Dinleniyor.
Biz hemen onu alırız, bekletiriz.
Sonra gidecek mi?
Hı hı.
Ondan sonra işte sahibini ararız böyle.
Hmm.
Tamam, mutlaka ben şimdi aile ederim. Hiç şey yapmayın. Yani böyle endişe etmeyin. Buralardadır. Gider bir yerde bir oyun parkına takılır. Veya bir yerde işte
Yani biliriz ki o çocuğa zaten bir şey olmayacak.
Genelinde polisler de çok sert değil mesela. Ben onu gördüm Samsun'a geldiğimizde. Ee, mesela burada da uyarıp geçti, hani hiç durup e, sert konuşmadı, ceza işlem yok.
evet. Yok yok.
Uyarıyor insanları.
Tabii tabii.
Hani insana insan gibi davranmak lazım bir yerde.
<laughs> Çok güzel bu.
Hep bunu da mı kullanacak?
Biraz kullanalım. Çevir. Çok güzel.
Dur dur dur.
<laughs> Bana çarptın.
Böyle dışarıdan ilk arabanın kapısını açınca birden deniz kokusuna boğuluyorsun. Sonra girince alışıyorsun.
Ayağını arkadan atacaksın öne doğru. <laughs> Bekle, bekle
Dur dur bir dakika. Az bir dakika. Bir dakika dur dur
Bekle bekle.
Mustafa.
bekle.
<laughs>
O bu- Buna böyle bir Adana'da yapmışlar bunu. Tamam bak şimdi bak böyle. Hadi. Bu kadar gider. Fazla gider.
Ha.
Böyle bu kadar.
Ceketimi aldım madem. Boşa gitmesin. Şöyle yapayım.
Üşüyor musun bu sıcakta?
Yo, üşümüyorum da boşa gitmesin. Şöyle dursun.
Ha. Hadi şimdi hazırlanalım. Skuterını al. Gidelim.
Biz gidiyoruz.
Abi çok sağ olun her şey için.
Afiyet olsun.
Teşekkürler her şey için.
Yine yine bekleriz.
Gerçekten çok sağ olun. Geleceğiz inşallah. Mustafa'cığım bu taraftan.
Gel.
Böyle gidiyor ama.
Evet, biz böyle gideceğiz.
Gel.
Peki böyle gidiyor böyle.
Evet.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Bu taraftan. İyi hadi biz gidiyoruz. Geliyor musun? Hadi gel. Kızda kaldı gözü. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Hayırlı yolculuklar.
Kolay gelsin.
Geleceğiz yine inşallah. Tamam. Hadi hoşça kalın.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sevindik, çok mutlu olduk.
Biz de öyle ya. Sağ olun. Çarptı eyvah. <laughs> Size kolay gelsin. Ya çok tatlı bir aile değil mi ya?
Çok iyi bir aileydi.
Evet.
Artı hani buranın da böyle birliği beraberliğini yansıtan bir aileydi.
Evet. Burası şey gibi, küçük bir mahalle gibi. Ee, öyle dediler zaten ama biz de bunu gördük yani. Herkes bir yerden bir yere geçerken, aa hoş geldin, sen de mi geldin falan. Ee, çocuklar için bir kere müthiş güvenli bir yer.
Evet.
Yani burada yaşansa yaşanır aslında.
Evet. Şeymiş hani sezon iki ay sonra kapatıyor.
Ha, evet. Buranın, bu sahilin cafcaflı halleri sadece iki aymış.
on ay ne yapacağız?
Sonra on ay, ay evet. Ben azıcık o fıkır fıkırlığı da seviyorum ya.
Seviyor musun?
Ha, istediğin zaman bir yere gidip oturmayı.
Evet. Bütün kış boyunca işe gidip geleceksin ama çıkamayacaksın oraya.
O kadar. Aynen, aynen.
<laughs> Niye yapamıyor? İnşallah düşer.
Videonun sonuna geldik.
Yakakent güzel. Hatta son bonus vereyim. Bonusta e, burada uçurtma şenlikleri oluyormuş.
Ha.
Her yer uçurtma oluyormuş.
Ya.
Oğlum çok hızlı geliyordu.
Ne zaman?
Geçen hafta.
<laughs>
Gel yola çıkma gel.
Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Beğenirseniz seviniriz.
Evet. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Biz
Kanalı takip et.